Merhabalar. Şimdi 2009 ve sonrası için Accord'larda bu kapı kolçaklarında, böyle iç kolçaklarında bu şekilde soyulmalar mevcut bazı kasalarda. İşte bazı böyle çok tuttuğun zaman falan şey oluyor. Tabii bu benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey oldu. Ben de bunu nasıl çıkaracağımı düşündüm. Sonra aseton aklıma geldi. Asetonu böyle biraz döküp üzerine beklettiğin zaman bunlar bu şekilde kabarıyor. Tabii şimdi bu kabaran parçaları soyup güzel bir şekilde bunu üzerine karbon folyo ile kaplayıp takacağız. Nasıl olduğunu dair bir de şu şekilde göstereyim dedim. Şimdi asetonu şu şekilde döküyoruz. Asetonun alkol oranı yüksek olması gerekiyor bir tık da. Ya da bunu güzel bir tinerle böyle hop kabardı.